Ziver. Merhabalar arkadaşlar. Her zamanki gibi, daha doğrusu her zaman demeyelim de bir gün arayla tavuk ve ciğer haşlıyorum. Dün haşlamamıştım. Bugün haşlıyorum şu an. Marketten geldim biraz önce. Başlıkta da belirttiğim gibi 3 tane kediyi kısırlaştırmak için veteriner hekimlere teslim ettim biraz önce. Özel klinikte kısırlaştırılmaları yapılacak. Hangi kedilerde bunlar? Hemen size söyleyeyim. Gülizar, Sarı Papatya, bir de Eva. Şu anki kedilerin kısırlaştırılmasını İbrahim Bey ve ailesi karşılayacak. Sağ olsunlar. 3 tane dişi kediyi kısırlaştırma kararı almışlar. Kendi aralarında ailecek bir şeyler biriktirmişler. 3 kedinin kısırlaştırılmasını aradan çıkarmak için. Biliyorsunuz videolarda sürekli bahsediyordum Eva için. Gülizar'ı zaten karşılayacaklardı. Ondan yana herhangi bir sorun yoktu. Sözünü almıştık. Sağ olsunlar. Çok büyük bir dertten hem beni hem hayvanları kurtarmış olacaklar. Bir an önce çünkü kısırlaştırma işini yavaş yavaş hayata geçirmemiz gerekiyordu. Şu an tabii ben de biraz stresteyim. Bir an önce hayvanların kısırlaştırılmasını yaparlarsa, sağ salim bir şekilde en azından bilgi verirlerse, sonuçta ameliyat olacaklar. Küçük de olsa risk oluyor. Umarım sağ salim bir şekilde üçünü de herhangi bir sorun olmadan kısırlaştırırlar. Bu arada 3 gün orada kalacaklar. Antibiyotik, pansuman, yakalık da zaten takılacak. Daha sonradan bir haftaya kadar da burada tutmamı istiyor. Yine yakalıklı bir şekilde. Artık yapacak bir şey yok. Gülizar ve Sarı Papatya'dan yana herhangi bir sorun yok. Onlar zaten burada rahatlıkla kalırlar. Kendi yavruları da var. Lastik kızın yavrularıyla birlikte yine aynı şekilde kalmaya devam ederler. Bu arada etler de pişiyor. Birazdan üst bölgeden ciğerleri çıkaracağım. Ciğer vereceğim hayvanlara. Hilmiş de gelmiş. Ne zamandır denk gelmiyordu. Bir de ben bu aralar yine videoları aksattım arkadaşlar. Bazen enerjim kalmıyor. Temizlikti, tuvaletleriydi, yavru kedilerin bakımıydı.
Şu an bilmeyenler için yavru kedileri sayayım en azından. İlk kez izleyenler de olabilir. Şşt, Boncuk. Sabırsız bekle. Pişecek birazdan. Ariana kızı. Ariana. Arthur. Arthur ve Ariana kardeşler. 2 yaşından büyükler. Şu an buradaki odada 8 yavru var. 4 tanesi Ariana'nın, 4 tane de Zeyna'nın var. Zeyna içeride şu an. Dışarıdaydı. Biraz önce içeriye aldım. Yavruların yanındadır. 7 kedi de burada var. Yavru 7 kedi. 4 tane lastik kızın. 3 tane de bugün için kısırlaştırmaya götürdüğümüz, daha doğrusu gönderdiğimiz sarı papatyanın yavruları var. Sarı papatyanın yavruları lastik kızın yavrularına göre biraz büyükler. Şu anda 50 günlükler. 10 gün sonra 2 aylık olacaklar. O kadar video çektim, bahsettim, anlattım. Maalesef aylardır hayvanların kısırlaştırılmasıyla alakalı herhangi bir dönüş gelmedi kimseden. Bu arada bayağı bir sinek var. Yüzüme doğru konuyorlar, video çekiyorum. Rahatsız ediyorlar. Adamlar büyük insanlar, görüyorsunuz, merhametli insanlar, yardımsever insanlar. Bu zamana kadar da, son zamanlarda özellikle, yani kanalı takip ettiklerinden bu yana birçok kez mama desteğinde bulundular, klinik desteğinde bulundular. Şu an için 3 kedinin de kısırlaştırılmasını karşıladılar. Buradan İbrahim Bey ve ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şu an o insanlar belki bedenen burada değiller ama benim yaptığımı yapmaya çalışıyorlar. Hayvanlara yardımcı oluyorlar. Ben sadece rehberlik yapıyorum. Hayvanları size ulaştırmaya çalışıyorum. İnsanların elinden gelen bir şey varsa yardımcı olsunlar diye, dediğim gibi son zamanlarda ya arkadaşlar çok fazla sinek var. Ben videoyu burada keseceğim. Her tarafımı gıdıklıyorlar. Daha fazla dayanamayacağım. Birazdan yine devam ederiz. Çıkarabildiğim kadar ciğer çıkardım. Koyduk. Şu an biraz soğusun. Çoğunluk burada. Biraz da buraya koydum. Alabildiklerimi dediğim gibi çıkardım. Tavuklar biraz daha pişecek. Rahat didikleyebilmek için. Bir 10 dakika daha pişsinler. Daha sonradan yan odaya geçeceğiz. Lastik kız ve diğer yavruların hepsine vereceğiz. Lastik kızın yavruları da artık çıkmaya başladılar. 2-3 gündür kartondan dışarıya çıkıyorlar. Hilmişim, konuşum. Hilmiş gel, Hilmiş gel.
Hilmiş gel Hilmiş. Gitme bir yere. Tabi bayağı bir stresli oldu arkadaşlar. Geceden aç bıraktım. Eva'da dün gündüz hiç yoktu. Gece 11 gibi geldi. Mama verdim. Başında durdum. Maalesef çok az yedi. Strese girmiş yani, içeride durmak istemiyordu. Çıkmak istiyordu. O yüzden yemiyordu. Mecburen boksun içine koydum. O şekilde çantada kaldı yani. Ta ki bugün gelip kedileri teslim alana kadar öyle durdu. Az bir şey de su koydum. Çok minik yani, nasıl desem. Şşş, Arthur. Şuradaki bardak altına mama koydum. Üzerine de su ilave ettim. Benden sonra yemiş arkadaşlar. Geldiğimde çünkü kontrol ettim. Tuvaletini yapmamıştı. İçi temizdi. Bayağı da bir hırgür çıkardılar arkadaşlar. İki veteriner hekim buraya geldi. Şu odanın içindelerdi. Ariana ve Zeyna'yı dışarıya çıkarmıştım. Şu boncuğun yediği kap karşıda dolabın üzerinde duruyordu. Ben önce Eva'yı götürdüm, teslim ettim. Daha sonradan iki boks vardı. Onlardan gelmelerini de rica ettim. Çünkü boksların ağızları çok sağlıklı değildi. Taşırken kaçar maçarlar diye dedim gelsinler, yardım etsinler. Maalesef onları görünce bayağı bir korktular. Kapıyı açtığımda mamaları da dökmüşler. Aç bırakmıştım ya. Ben Eva'yı alıp kapıyı kapatıp çıktıktan sonra hemen evin ön tarafı zaten az bir şey arkada. Tabii onlar da kokuyu aldıkları gibi mamaları devirmişler. Bir de onunla uğraştım, temizledim. Her taraf mamaydı. Daha sonradan arkadaşlara burada beklemelerini söyledim. Onlar burada durdular. Çünkü çok korktular kediler arkadaşlar. Yabancıları görünce bayağı bir strese girdiler. Eva onları görmedi. Onu zaten ben önceden hazırladığım için götürüp koydum. Daha sonradan tekrar buraya indik. Sarı papatya ve Gülizar'ı almak için. Gaz anestezisi altında operasyon geçirecekler. Yani bu tabii ki kedinin sağlığı açısından biraz daha riski az oluyor. Normal anesteziye göre. Enjeksiyonlu anesteziye göre. Dediğim gibi umarım sağ salim 3 kediyi de teslim alırız. Bugün gün içinde üçünü de kısırlaştıracaklar. Haber verecekler zaten bana. 3 gün orada kalacaklar. Dediğim gibi daha sonra da bir haftada burada tutacağız. Hah, Zive. Saldır oğlum Zive.
Zivir. Porsuk koş, porsuk koş. Lan koş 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 koş. Pıs, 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 pıs. Niye gelmiyorsun? Oğlum sen kaçırdın ziyafeti. Bir tabak daha var, dur. Hadi yiyin hadi hadi. Porsuk sen buradan ye oğlum. Rahat rahat ye.
Size de vereceğim birazdan. Bunlar biraz küçük arkadaşlar. Şu an çok zaten hevesli değiller. Bunlar büyükler. Porsuk, ziver, yargıç. Lastik kıza bakalım.
Lastik. Hadi kızım hadi.
Biraz pişme suyu koydum arkadaşlar. Önden onu içsin dedim. Daha sonradan tavuk yesin. Yine ilave ederiz. Şimdilik sadece Edi var içeride. Yatıyor diye karışmadım. Diğerlerinin hepsine ciğer verdim. Biraz deri verdim tavuktan. Biraz da kırıntı verdim. Ariana'yla Zeyna'nın payını diğer odada verdim. Biraz önce oradan da görüntü aldım arkadaşlar. Videonun sonuna ekleyeceğim kapanışa. Her iki kedinin yavrularını da çektik. Hem Ariana'nın hem de Zeyna'nın. Şunların bakışına bakın ya. Onların tavuklarını verdim. Videoyu çekerken pişme suyu götürmüştüm. Lastik kızın yavruları. Artık durmuyorlar, çıkıyorlar kartondan. Şuradaki kartondalardı. Bilmeyenler için. Mama kumbarasına destekte bulunan Rabia Hanım'a teşekkürler. 1000 liralık hediye mama çeki almış sağ olsun. Bazen destek oluyor. Daha önceden sanırım iki kez 500 TL'lik destekte bulunmuştu. Bu kez 1000 liralık hediye çeki almış. Bu başka bir Rabia Hanım. Bazen telefon yoluyla WhatsApp'tan ulaşan başka bir izleyicimiz daha var. Rabia Hanım adlı izleyicimiz. Mama kumbarasına destek olan Rabia Hanım, başka bir Rabia Hanım. İbrahim Bey ve ailesi toplamda 12.000 TL masraf yapmış oldular. Bilginiz olsun. 3000 liradan 3 kedi kısırlaştırılacak. Ne yapıyor? Toplam 9000 lira. Diğer 3000 lirayla da mama siparişi oluşturduk arkadaşlar. Sağ olsun şu anki kullandığımız kuru mamadan biraz daha kaliteli olan kuru mama vardı. Ondan sipariş oluşturduk.
Dediğim gibi toplamda 12.000 TL bütçe ayırmış oldular. Çok ama çok teşekkürler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Umarım hepinize örnek olurlar. Bu da bir başlangıç olmuş olur. Bizim şu an için en büyük temennimiz kısırlaştırma arkadaşlar. Özel ilgi göstermek zorunda kalıyorsunuz yavrulara. Haliyle ne oluyor? Ekstra gıdalar da almak zorundasınız. Araya mutlaka sıkıştırıyoruz. Zorlanıyorum açıkçası. Şöyle söyleyeyim, bakın bazen numaramdan ulaşıyorsunuz. 200-300 TL gibi rakamlar yani göndermek istiyorsunuz IBAN yoluyla. Birincisi ben para toplamıyorum arkadaşlar. Vakıf değilim, dernek değilim. Bunu birçok izleyicimiz biliyor aslında. Bazen de bahsediyorum videolarda. Ben parça parça para toplamıyorum. Şu an için katıl butonu zaten aktif. Ne diyorum? Durumu olmayanlar oradan üyelik satın alabilirler. Birlikten kuvvet doğar. Burada birinci önceliğimiz lütfen kanaldan yani para kazanmak olsun. Süper teşekkür gönderebilirsiniz. Dediğim gibi üyelik satın alabilirsiniz. Maalesef kimse üyelik satın almıyor. Halen 4'te kaldık. Bir de şöyle bir durum var. %50'den fazla izleyici kitlemizin çoğu yaşlı kesim. Yani 45 yaş ve üzeri insanlar. Tabi bazıları bilmiyorlar. Alamıyorlar. İşte kimi de dediğim gibi IBAN yoluyla ulaşıp bir şeyler göndermek istiyor. Çoğunu da zaten biliyorsunuz ben geri çeviriyorum. Normalde WhatsApp'tan soruyorum arkadaşlar. Hani durumunuzu, maddiyatınızı ufaktan da olsa yokluyorum yani, kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi ben sokak hayvanlarına bakan, aynı zamanda yani çok az bütçesi olup da bize ayırmaya çalışan insanlardan herhangi bir yani kediler için yardım talep etmiyorum. Ne diyorum? Onun yerine üyelik almaya çalışın kanal yolundan. Zaten 60 lira en ucuz üyelik. Oradan bir paket alırsanız ne olacak? Veya süper teşekkür de gönderebilirsiniz. O üyelik değil tabi. Sadece ne oluyor? Bir defaya mahsus almış oluyorsunuz. Keyfiniz nasıl isterse yani süper teşekkürler o şekilde oluyor. İBAN yoluyla para göndermek istiyorsunuz. Dediğim gibi yani 200-300 TL zaten vakıf olsak, dernek olsak fark etmez. 50 TL de atabilirsiniz. Ben zaten buradan ekranın bir köşesine koyardım IBAN'ı. Hiçbir şey dememe de gerek yoktu yani. İsteyen gönderirdi. Dediğim gibi yani o yol bizim yolumuz değil yani maalesef. Kanal üzerinden Üyelik veya süper teşekkür alarak bu şekilde sadece destek olabilirsiniz. Bunun haricinde adrese mama kargolayabilirsiniz. Klinikle alakalı acil durumlar oluyor. Tabii ki de ulaşmaya çalışırsınız. Ne diyorum her zaman? Maddiyatı olan, karşılamak isteyen. Düştün mü şey? Kızım nereye gidiyorsun? Ben bu tür insanlardan yani genelde destek istiyorum. Dediğim gibi kiminin de zaten maddi durumu var ama 200-300 TL gibi rakamlardan bahsediyorlar. Lütfen telefon numaramdan ulaşmayın arkadaşlar. Siz kendiniz sokakta canlara bakıyorsanız onlara bütçe ayırırsınız. Dediğim gibi cimriseniz de zaten hiç aramayın. Bugün bir mama şu anda en ucuzu, yani burada benim kullandığım mama 1060-1070 TL bandında. Biraz daha kalitelisi 1400 ve 1500 TL tutarında. Geçen gün bir hanımefendi belli ki alınmış. Başka birinin yazdığı yorumun altına, yani bizim videomuzdan yorum atmış, 200 TL beğenmiyor gibisinden. Bir de ifşalar gibi yani yazıyorsunuz. Biz zaten bakın sizinle konuştuk WhatsApp'tan. Gerekeni ben size söyledim. Şimdi diyeceksiniz para beğenmiyor, insanlardan fazla para toplamaya çalışıyor. Yani olay buraya gidiyor açıkçası. Dediğim gibi şeffaf bir şekilde ben her zaman söylüyorum. Anlatıyorum yani insanlara. Kanalı pek bilmeyenler, daha yeni yeni takip edenler tabii ki de doğal olarak bazı durumların farkında değiller. Açıklama yapmak zorunda kalıyorum. Neyse, dediğim gibi daha fazla videoyu uzatmayacağım. Mahvoldum, açım, eve gideceğim. Bir şeyler yemeye çalışacağım. Destek olmak istiyorsanız üyelik alabilirsiniz katıldan. Videonun açıklamalar bölümüne bağlantıyı koyacağım. Mama kumbarası üzerinden de hediye çek göndermek istiyorsanız onu da aynı yere ekleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Büyük ihtimal yarın zaten video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.